Borsa ve piyasalar açısından çok değerli bir günü geride bıraktık. Muazzam bir enflasyon verisi geldi. Borsa İstanbul'da sert yükselişler oldu. Emtialar belli oranda aşağı indi ki bunun dışında haber akışlarımız söz konusu. Sizden ricam şu videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenip yorum yapmanız rica ederim. En azından bir yorumlar kısmına teşekkürler olur veya sorunuz olursa yazarsınız. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Hızlı bir şekilde başlayalım. Belki de bugünün en önemli verisi, hatta son dönemlerin en önemli verisi, çok çok beklenti üzerinde bir enflasyon geldi. Beklentiden iyi bir enflasyon geldi. Aylık enflasyon bir nokta elli üç oranında açıklandı. Ya burada çok fazla söylem var işte. Ya mesela bir grup diyor ki işte bilerek böyle yaptılar, şöyle oldu. Abi ben de biliyorum bilerek böyle yaptıklarını, as-, asıl enflasyonun bu olmadığını ama abi yatırımcı açısından önemli olan bu değil. Ben burada ekonomi haberi sunmuyorum bir gazetede. Ben burada ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. O çok basittir ya. İşte her gün çıkarım. Şu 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 oldu. Kendimce yorum katarım, geçerim ama biz şu anda ne yapmamız gerektiğini de konuşuyoruz ya bir yandan. O yüzden şu diyen var işte, memur zammı düşük verilmesi için enflasyon düşük tutuldu. Evet. Faiz indirimleri için düşük tutuldu. Evet. Bizim için e, mantıklı yere geldik. Asıl olan şey bu. Tabii ki böyle bir enflasyon verisi gerçek değil. Faiz indirimlerini yapmak için bu düşüklükte bir enflasyon verisi açıklandı. Çünkü mesela baktığımızda ENAG enflasyonu neredeyse şu anki TÜİK enflasyonun iki katı ki aylık enflasyona TÜİK enflasyonun iki katından daha fazla bir oranda yaklaşık olarak yüzde iki yüksek oranda bir aylık enflasyon açıklandı. Ya biz bunları hepimiz biliyoruz. Ama dediğim gibi bu faiz indirimleri için çok değerli. Hala Haziran ayında net bir faiz indirimi bekleniyor mu? üç farklı kurumdan, üç farklı dev kurumdan tahminler geldi arkadaşlar. Ee, Capital Economics Merkez Bankası'nın bu ay faiz indirmesinin ihtimal dışı olmadığını vurguladı ki indireceklerini de söylemedi. Ama Morgan Stanley ve I N G'den direkt net açıklamalar var. on dokuz Haziran'da yapılacak P P K toplantısında politika faizinde bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor ki ben de şu anlık net bir değişikliğe gitmesini beklenmiyorum. Ama yüksek ihtimal bu ay yapmazlar Haziran ayında ama Temmuz ayında yüzde doksan beş olasılıkla, benim verdiğim olasılık budur, faiz indirimi gelecek. Peki biz ne yapmalıyız? Özellikle mesela Borsa İstanbul yatırımcısı veya benim kitlem Borsa İstanbul Trader demek daha doğru olur. Yüksek ihtimal on dokuz Haziran Perşembe günden önceki pazartesi, salı, çarşamba Borsa İstanbul pozitif gidecek. Faiz sabit bırakılınca ise belli oranda bir geri çekilme yapacaktır diye düşünüyorum. Sonra Temmuz ayının başından itibaren tekrardan borsa pozitif fiyatlanmaya başlayacak. Şimdi bakalım altın tarafına falan ne oldu? Ben bunun dün sinyalini verdim bu arada.
Açık açık söyledim altın düşürecekler diye. Yani takan takmıştır, e, dinleyen dinlemiştir. Umarım ki dediğim gibi buradan bir şey çıkarmışsınızdır. Altın düşeceğini net bir şekilde size uyarısını yaptım. Bak yani direkt düşecek dedim. Düşebilir bile demedim. Direkt düşecek dedim. Düştü de. Yani üç bin iki, üç bin üç yüz yirmi, üç bin iki yüz seksen bölgesine gelirse oradan tekrardan bir sıçrama ihtimali söz konusu. Dolar da biliyorsunuz ki son dönemde birazcık yavaşladı. E, belli başlı aracı kurumların doların yendir, eurodur veya Avustralya dolarına karşı güç kaybedeceği, e, söylemler üzerine doların şu anlık gücü kaybediliyor. O yüzden gram altın hatta, e, ons altından çok daha sert bir değer kaybı içerisinde. Peki bu altındaki düşüş, e, hız kazanacak mı? Hayır, altın sertifikasından bile anlıyoruz burada aslında öyle aşırı hızlı düşecek bir altın, e, durumu söz konusu değil. Altın sertifikası bir, e, bir gün daha düşerse yüksek ihtimal altın sertifikası tarafından alım sinyali başlayacak. Euro tarafında minik bir düşüş geldi. E, tabi birazcık da burada T L'nin de, e, önemi var. Euro tarafındaki düşüşle beraber kırk dört elli dört civarlarına gelen bir Euro kuru var. Buradan tepki yükselişi yapma ihtimalinin kuvvetli olduğunu öngörüyoruz. Peki Euro tarafında niye bir düşüş var? Çünkü yakın bir dönemde, e, Euro bölgesinden, A B bölgesinden faiz indirimi gelecek ve daha, e, bol bir, e, parasal ortama gireceğiz. Euro da bu haberi fiyatlayarak minik bir düşüş sağladı ama buradan şunu anlıyoruz. A B borsaları özellikle DAX endeksinde ilerleyen günlerde bir artış görebiliriz. Yine dün gümüşün de düşeceğini söyledim. Hatta dediğim gibi gün içerisinde otuz üç doksan sekizlere kadar bir geri çekilme yaptı. Ee, özellikle burada tekrardan otuz üç elli üçlere falan gelirse önemli bir gümüş alım sinyali doğar. Ee, Tim Başkanı Gültepe'den yüksek faiz, düşük kur politikası sanayiye zarar verdi açıklaması var. Hatta mesela ben bununla ilgili akşam saatlerinde katıl Telegram'ında bir şey yazdım işte. Evet, Borsa İstanbul'da kısa vadeli artışlar görebiliriz ama işte on beş bin, on altı bin diyenler var faiz indirimleri sonrasında. Şu andaki ortamda faizler hala bu kadar yüksek yani, hadi indi diyelim, yüzde otuz beşe indi maksimum diyelim. Hala faizler çok yüksek, hala sanayici kötü. Öyle endeksin on beş bin lira, on altı bin lira gitmesi gibi bir durum şu anlık söz konusu değil. Hatta ben bunu yazdım katıl tarafına. iki on yedide yazdım. Telefonu koydum, herkese iyi geceler yazdım. Ev sallanmaya başladı. Bu arada hepinize de geçmiş olsun Ege'de yaşayan arkadaşlar. Dün gece iki on yedide tam ben o mesajı yazdığım saniyede deprem oldu. Ee, bunun dışında O E C D tarafında, e, Türkiye için büyüme beklentisi aşağı çekildi. Daha çok sanayi ile ilgili bir, e, düşüş. Bu sanayi şirketlerinin hala aşırı artamayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Ama finansal sektörlerde öyle büyük bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bugünün en önemli sektörü bankacılık sektörü.
Bu arada arkadaşlar daha fazla içerik ve katıl grubu için e, katıl tarafına gelebilirsiniz. Telegram'da konuşuyoruz. Hem siz bana soru soruyorsunuz, ben bir şeyler yazıyorum. Yatırımcı ve üzeri Telegram'dan bana soru sorabiliyor ve katıl Telegram grubuna gelebiliyor. Ekonomist ve üzeri ise e, bugün mesela saat yirmi iki sıfır sıfırda canlı yayındayız. Hafta, hafta içi e, dört günde hafta sonu canlı yayınlarımızda geliyor. Orada elliden fazla hisse analiz ediyoruz. Onlarda dediğim gibi sohbet muhabbetimiz oluyor. İş insanında ise tüm içeriklere erişebiliyorsunuz. Mesela burada dönen bir muhabbet. Dediğim gibi bizim piyasalarımızda maalesef ki en nefret ettiğim konu şu. Biz bu piyasa e, kötü sinyal verirken tuşa hiç basmıyoruz. Endeks arttığında tuşa basıyor herkes. Mesela ben dün katıl grubuna şöyle bir şey yazdım. Yapı Kredi için al sinyali verdim. Bak, Yapı Kredi hissesi için dün katıl grubunda al sinyali verdim. Ben bunu verdiğimde Yapı Kredi eksi sıfır yirmideydi. Sonra dediğim gibi o gün yüzde iki buçuk falan bir para kazandık. Yapı Kredi işte artı iki civarında bir gün kapanışı yaptı. O gün artı iki buçuk yaptık. Sonraki gün e, artı beşlere kadar geldi. Yani toplam karımız e, iki gün içerisinde artı sekiz. Bana mesaj geliyor. Alayım mı şimdi? Abi borsa artarken almak çok da mantıklı bir şey değil. Özellikle bankacılık sektörü on üç bin yüz yetmiş üç direncine bu kadar yaklaşmışken, bu direnç bölgesine bu kadar yakınken, daha önce bakın burada o Ekim iki bin yirmi dörtte, Kasım iki bin yirmi dörtte ve aynı şekilde Mart iki bin yirmi beş tarihlerinde denenmiş önemli bir bölge. Hatta dediğim gibi belli bir süre Nisan iki bin yirmi dörtte de yatay seyir çizmişiz biz burada. Bu bölge kırılma ihtimali, e, zor bir direnç olduğu için şu anlık mevcut bankacılık hisselerine aşırı giriş yapmaya gerek yok. Hatta özellikle alacaksanız bile ilk eksi birde, ilk eksi ikide satış yapmanın mantıklı olduğunu düşünüyorum. A B D fabrika siparişlerinde sert düşüşler geldi. Özellikle Donald Trump'ın son politikaları, e, Amerikan borsasında şu anlık sıkıntılar ortaya koy-, koyuyor. Çin'le yeniden adamlar e, e, restleşmeye başladı. A B D borsalarında uzun vadeli bir artış şu anlık öngörülmüyor. Tam tersi Euro bölgesinde ise enflasyon hedefinin altına indi. Avrupa Merkez Bankası yüzde ikilik hedefinin altına inen bir enflasyon görüyoruz. Bu gerileme A B M B'nin, yani Avrupa Merkez Bankası'nın faiz oranlarını daha da düşüreceği, e, beklentisini destekledi. Bununla beraber dediğim gibi Amerikan borsasında şu anlık aşırı sert böyle yirmi iki bin lira, hatta yirmi üç bin lira kırabilecek bir rally beklemiyoruz ama Avrupa borsalarında DAX tarafında tekrardan yirmi dört bin iki yüzler, yirmi dört bin üç yüzlerin, e, görülmesi ve bu seviyede yatay kalmamızın imkanı var. Görmez miyiz bir otuz bin lira falan? O zor arkadaşlar. Sana şu anlık yani Nisan iki bin yirmi beşten bu yana burada endeks iki ay içerisinde on sekiz binden yirmi dört bine gitti. yüzde otuz üçlük bir endeks artışı oldu DAX'ta. Yani şu anlık normalde bu iyi haberler gelmese bu DAX'ın çakılması lazım yirmi binlere doğru. Bu haberler bizi yatay seyre tutar. Bunun dışında Borsa İstanbul haberlerinden bahsedelim. Aksa tarafında önemli bir iş anlaşması geldi biliyorsunuz ki aslında bir geri alım vardı.
yüzde elli oranında pay sahibi olunan Dow A X A Advanced Composite Holdings'te diğer ortak Dow Europe Holding'e ait yüzde elli oranındaki paylar yüz yirmi beş milyon dolar bedelle devralınmasına ilişkin hisse devir sözleşmesi imzalandı. Bu da orta uzun vadede Aksa'ya pozitif etki edecektir ki Aksa baya baya ucuzladı. Yani buradan yavaş yavaş toplanma sinyalini bizlere sunan bir Aksa yapısı öngörebiliyoruz. Şimdi yavaştan endekslere geçelim. Bu arada dediğim gibi videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Burada, e, işbirliğimizden bahsedelim. Piapiri arkadaşlar, mesela bugün Piapiri gerçekten güzel sinyaller verdi. İki tane çok güzel sinyal tutturdu dediğim gibi açıklama kısmında form linki var. Hem on bindeki gibi düşük bir komisyon oranları, raporlar, günlük analizler, hem analistlerinin sunduğu hem robotlarının sunduğu al veya sat sinyalleri. Mesela analistleri bugün iki rapor yayınladı, iki rapora tutturdu. Robot sinyalleri de gayet güzeldi. Oradan dediğim gibi faydalanabilirsiniz. Açıklama kısmındaki formdan doldurursanız mesai saatleri içerisinde sizi arayacaklardır ki yakında çok daha güzel özellikler de geliyor. İşte A B D borsası tarafında muazzam özellikler gelecek. Bunlar için de kayıt olmayı unutmayın. Gelelim endeks kısmına. Endeks de bizim için çok değerli. iki nokta doksan sekizlik bir artış oldu ki az çok neler olabileceğinden, e, sabah saatlerinde bir canlı yayın açmıştım saat on gibi falan. Orada bahsettik. dokuz bin iki yüz yetmiş yedi bölgesine kadar geldi ve şu an herkes gaza geldi. Alalım alalım alalım. Öncelikle dediğim gibi şu an tahminde bulunmak çok zor. Bunu net bir şekilde söyleyelim dediğim gibi. Yani ne söylesek öyle aşırı doğru çıkmayacak. Burada dediğim gibi şahsi bir kanaat belirteceğim. Yoksa hiçbir teknik gösterge yok. Parayı piyasadan çekmek için şansımız kalmadı artık. Yani sattığında parayı tekrar banka hesabına çekemiyorsun. T bir T iki kuralı var ya. O yüzden artık bu dakikadan sonra sert bir satış göreceğimizi ben düşünmüyorum. Yani ne zaman satış yapmamız gerekir? İşte dokuz bin iki yüz desteği kırılırsa satarsınız, o ayrı bir konu. Ama dediğim gibi şu an dokuz bin iki yüzün sert kırılabileceğine dair bir sinyal, bir aracı kurum sinyali kesinlikle verilmedi. Ama dediğim gibi şu an net bir gösterge yok. Benim diyeceğim şey dokuz bin iki yüz kırılırsa aşağı yönlü satın. Onu söyleyebilirim. Ama genel olarak grafikler şu anlık dokuz bin iki yüz dokuz bin dört yüz seviyesi arasında yatay seyir sinyali verdiğini söyleyebiliriz. Dolar bazlı grafiklerde yüzde üç civarında bir kapanışı tetikledi. Ama dediğim gibi dokuz bin altı yüz gözükecekse bile işte bu on dokuzların haftası öncesinde gözükür ama sonrasında tekrardan düşeceği için faiz kararı gelmeyince yüksek ihtimal öyle on bin lira kırabilecek sinyaller en fazla Temmuz ayında gelir. Temmuz'dan önce dokuz bin altı yüzün net kırılması, on binin net kırılması gibi durum söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Ee, burada, e, yan tahta şirketlerimize baktığımızda Fuzul Gayrimenkul bugün trade yaptığımız şirketlerden biri de katıl tarafında. Bundan yüzde ikilik falan, yüzde iki nokta bir civarı olması lazım. Bir arkadaş yüzde üç nokta iki yapmış ama o nasıl yaptı hiç anlamadım. Yazdı Telegram'da ama genel olarak yüzde ikilik bir trade yapıldı.
E, hala alım sinyali var mı dersen yarın A bir alıştı başlarsa ve artı iki üzerinden açarsa alma sinyali olabilir ama dediğim gibi A bir açılışlı olması lazım yine. Çünkü A birin aldığı ve yükselmeyen neredeyse tek şirket. Ee, burada ise daha çok e, bireysel sorulan sorular var. Bu iki farklı katıl üyemiz Telegram'dan sormuştu. Ege Yapı e, son dakikalarda yükseldi. Bu anda bir bölgeyi geçerse al demiştim. Ege Yapı yarın için yükseliş sinyali veriyorum diye sorarsan yani iki yüz milyon önemli sermayesi var. Büyük bir tavan serisi vermiyor. Ancak dediğim gibi şu an artı beş üzerine falan çıkarsa tekrardan alım yapabilirsin ama ben çok fazla tercih etmiyorum. Turex tarafında ise tekrardan toplama sinyalleri var ama yüklü alımlardan kaçınmanızı ben yine rica ediyorum diyebiliriz. Burada da banka hisselerinin durumu ve aracı kurum dağılımlarını görebiliyorsunuz. Full B O F almış ya. Full B O F alıyor şu anlık. Piyasayı en çok yükselten şirketler Akbank, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, BİM, Koç, İşçi, Turkcell, Sabancı, Garanti, Tüpraş, Ford olurken düşürenler ise Aselsan ve Rally oldu. Aselsan dediğim gibi bu yüksek artışının endeks dışı ayrışmasının şu anlık negatif etkilerini görüyor. yüz yirmi beşlere gelirse tepki yükselişi alma ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. BOFA gayet güzel bir alımdaydı. üç milyar T L hacim yaptı. Bakalım kim almış, kim satmış. Ama hala dediğim gibi endeksin ilk üç aracı kurumun toplam hacmine baktığımızda öyle büyük rally getirecek bir sinyal olmadığını söyleyebiliriz. Çünkü yani şu an siz benden şunu duymak istiyorsunuz. Abi bizim işimiz dediğim gibi yapmamaya çalışsam bile ben aslında bir analistlik yapıyorum burada. Habercilik yapmıyorum sizlere. Ama bazıları, yani çoğunuz hatta haberci gibi dinlemek istediğiniz için duymak istediğiniz şeyi duymak istiyorsunuz yani. Benim söylememi istiyorsunuz. Ben şu an şunu demek zorundayım. Sizin sevmeniz için beni. Büyük rally geliyor. Uçuyoruz. Endeks eksi iki mi yaptı? Çöküyoruz, bitiyoruz. Birileri suçlu. Abi öyle bir şey demeyeceğim dediğim gibi şu anlık bir rally sinyali falan söz konusu değil. Bunun dışında A bir Capital'in güzel bir hacmi vardı. Özellikle A bir Capital'in bugün aldığı şirketlere bakarsak yarın bunlardan korkmanızı ben e, önerebilirim. Yarın bu şirketlerin çoğunda sıkıntıya uğraşabiliriz. İşte A D S'si, Etilleri, L R S O'su bunların çoğu tavana gitti. Ee, bunun dışında Bank of America tarafında Garanti, Yapı Kredi, Akbank, Sabancı, Türk Hava Yolları, Ford, Turkcell, Kardemir, Kozal gibi, Ereğli, Şişe gibi alımlar, Emlak Konut gibi alımlar oldu. Birazcık bu hisselere bakalım durumlar ne diye, hatta şöyle bir yukarı çıkalım, aracı kurum dağılımlarına da bakarız. Türk Hava Yolları iki yüz seksen üç yetmiş beşlere kadar geldi. Özellikle yarın endeks artışını kaybederse satış yapmanız mantıklı. Şu anlık yavaştan, yani dediğim gibi endeks tekrardan bir eksi sıfır yirmiye falan inmeye başlarsa saat ikiden üçten sonra hafiften satış yapabilirsiniz. Ama genel olarak orta uzun vadeli grafiklerde hala yukarı yönlü trend olduğunu söyleyebiliriz. Tüpraş'ı yüz yirmi beş T L civarında minik bir alım yapmıştık. Çok yüksek yükselmedi. Sen biz de az bir alım yapmıştık. yüz yirmi yedi T L yükseldi. Şu anlık yüz yirmi yedi nokta iki direncimiz söz konusu. Tam olarak orayı kıramadı. yüz yirmi yedi nokta iki direnci kırılmadan aşırı sert alımlara gerek olduğunu düşünmüyorum ki. E, Türk Hava Yolları'nı BOFA ve A K alırken Tüpraş'ı ise Q N B, Yapı Kredi, Türk İş aldı, yatırım finansman tarafında da satışlar vardı.
Astor yine bizim trade yaptığımız şirketlerden biriydi. E, Telegram tarafında ve canlı yayınlarda. Orada doksan beş buçuk aşınca alınması gerektiğini söylemiştik. Sonra doksan yedi yirmilere kadar geldi. Ardından ben bir stop loss verdim. Grupta doksan altı buçuklardan mı, doksan altı yirmiden doksan altı buçuktan mı hatırlamıyorum nereden verdiğim de. E, bir stop loss yaptık. Sen ardından hemen hızlı bir şekilde aşağısına indi. Şu anlık net bir alım sinyali yok. Artık alım için doksan beş buçuk üzerinde kalıcılık yapması veya doksan iki kırklara kadar tekrardan geri çekilmesi lazım. Q N B ve BOFA alırken Garanti Oyak satmış. BİM tarafı yani dediğim gibi şu anlık alım için yine makul değil. E, beş yüz T L ulaştı ki beş yüz T L bizim için satış bölgesiydi. E, beş yüz T L satışımızı yaptık, ardından dört yüz doksan beş zaten bizim, e, satış, e, en alt bölgelerimizdi. Ben şu an alım için mantıklı bulmuyorum. Ya tekrardan dört yüz doksan T L seviyesine gelmesi lazım alım için. Yani dört yüz seksen beş dört yüz doksan alımına gelmesi lazım veya beş yüz beş T L direncinin kırılması lazım. Çok sert topladı Bank of America son günlerde. Şu anlık aşırı sert alımlara gerek yok bence BİM tarafında. Baktığımızda Q N B H S B C alırken BOFA satmış. Ee, yanlış bir şey söyledim, pardon. BOFA üzerinden Citibank BİM'i aldı. Bu daha doğru bir cümle olur. Aslında Citibank BİM'i takır takır topluyor şu an grafiklere baktığımızda. Hatta hızlıca göstereyim bakın. Geçen hafta yabancı Citibank üzerinden bu son iki günde ise Deutsche üzerinden topladı. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Bakın geçen hafta Citi iki nokta sekiz milyon lotluk bir alım yapmış. Bu haftaya geldiğimizde ise Haziran'ın son iki gününe baktığımızda ise şuradaki grafiklerde Deutsche'nin alışını göreceğiz. Deutsche de burada üç yüz on yedi bin lotluk bir alış tarafında kalmış. Yani dediğim gibi BİM'i topladılar ama Citibank hafiften boşaltmaya başladığı için bu noktaların üzerinden daha fazla alıma gerek olduğunu düşünmüyorum. Mia Teknoloji'de bugün bir iş anlaşması, daha doğrusu Aselsan'la bir iş anlaşması geldi. Bununla beraber iki altmışlık bir artış geldi. Aşırı sert alıma gerek yok ama yavaştan toplanabilir. Azar azar, çok azar azar portföy ekleyebilirsiniz. Satış yeri ise otuz iki lira falan gördüğünüzde satış yapabilirsiniz. Öyle aşırı yüksek bir artış falan beklemiyorum. Bunu kim topladı? Ak İş BOFA almış. Öyle sert bir alıcısı da yok. E, Polyester üç yirmi dokuz bölgesine çıktı. üç otuzlar, e, aşılmadan şu anlık aşırı sert bir yükselişten bahsetmiyoruz. üç otuzlar kırılabilirse üç kırk yedilere kadar yükselme ihtimali var. Dediğim gibi alıcılar da şu anlık iyi değil. Hala büyük bir yükseliş sinyali yok. Ki üç on yedi değmedi zaten. Deniz Yapı Kredi ve Garanti tarafında alış var ama bunlar bizim için yeterli değil. Ereğli tarafında bir yetmiş dörtlük bir yükseliş oldu ama dediğim gibi şu anlık net bir alım sinyali yok. Hala almanıza gerek yok. Bir alım için en azından bir yirmi iki altmış altılara değse iyi olacaktı. Şu anlık ben hala beklemeniz, e, iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım BOFA Yapı Kredi alırken Tacirler ve Q N B satmış. E, Koç Holding tarafı yüz elli T L civarına kadar çıktı. Dirençleri çok çok hızlı kırdı. Kaufman dirençlerini çok çok hızlı kırdı. Özellikle baktığımızda Koç Holding'i İş H S B C muazzam oranlarda aldığını görebiliyoruz. Buradaki Kaufman'ı yüz kırk altı Kaufman'ı çok hızlı kırıp yüz elli T L'ye gittim. Şu anlık bence yüz kırk sekiz T L'ye inerse veya yüz elli dört T L'ye çıkarsa satmanızda fayda var diye düşünüyorum.
Geldik yine bizim kar elde ettiğimiz şirketlerden birine. Ben yine bunu dün katıl tarafında e, söyledim. E, alın diye. Mesela bana bugün yine soru geliyor. Adam seksen beş T L'ye gelmiş hisse. Ben bunu dün söylemişim al diye. E, soruyor. Ford alayım mı? Abi sor. Sormada bir sıkıntı yok. Ama ben bu psikolojiyi sevmiyorum. Borsa artarken hisse almak abi yok böyle bir şey. Batırırlar. Yarın BOFA dedik, kafası attı BOFA'nın. Satıyorum kardeşim dedim malları. Hoppa artı beşten aldım Ford eksi ikiye indi. Ne yapacaksın? Zarardasın, toparlamaya uğraşacaksın. Yani şu an dediğim gibi yüklü alışlara kaçının. Ee, çünkü hikaye bitti. Abi hikaye buydu. Bugünün hikayesi buydu. Ya buradan gider gider ama bir şekilde düşer tekrardan geri. Ee, dokuz bin dört yüzü kıramazsak. Şu anlık seksen on tabi asıl alış bölgemiz orası değişmedi. Şu anlık nereye kadar gelebilir? Şimdi seksen sekizlere falan gelme ihtimali var. seksen sekizleri görürsek satmakta fayda olduğunu düşünüyorum Ford tarafında. Ee, onu da biz seksenden falan almıştık Ford'u. Ee, bunun dışında aracı kurumlarda BOFA'nın muazzam bir alışı var. İşte bu BOFA'nın alış devam ederse seksen sekizlere falan görebilir ama üzerine çıkma ihtimalinin şu anlık düşük olduğunu düşünüyorum ki yarın tekrardan inceleriz. Değişiklik olursa ben sizi güncellerim. Yani genel olarak şirketlerin durumu bu arkadaşlar. Ee, burada yine ben ilk üç, üç farklı şirketimiz daha var katıl tarafında incelediğimiz falan. Bunların da aracı kurum tahminlerine şöyle bakabilirsiniz. Turkcell özellikle doksan dört T L stopu koyduk ama doksan dört T L aşağı doğru kıramaz, doksan altıya kadar gitme imkanı var. Enka'da topla sinyali var. Türk Traktör'de ise endeks çakılma aslında buradan tepki sinyali olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız. Dediğim gibi daha fazla içerik, böyle, e, mesajlaşma konulardan hakkında konuşma ve canlı yayınlar için katıl tarafına gelebilirsiniz. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.